Herkese merhabalar, Yeni Para'ya hoş geldiniz. Ben Kaan. Bugün videomuzda kanalda uzun süredir benden çekmemi istediğiniz bir içerikle karşınızda olacağım. Arkadaşlar, yatırım yaparken her hisse veya her yatırım tarzı, her yatırımcı profili için uygun olmayacağı için de bugün üç ayrı risk tolerans grubuna göre yatırım stratejilerini, mantıklı portföy dağılımlarını ve tabii ki de gerçek hayattan fonlar ve hisselerle sizin her zaman olduğu gibi yatırımcılık maceranızda destekçiniz olmaya devam edeceğim arkadaşlar. Eğer kanalda bunun gibi videoların devamını isterseniz lütfen videoları beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Bunun dışında da birazcık yoğunluk nedeniyle geç cevap veriyorum biliyorum ama benden kariyer veya yatırım koçluğu almak isterseniz de aşağıdaki e-posta adresinden benimle iletişime geçebilirsiniz diyelim. Ve şimdiden hepinize iyi seyirler dilerim. Arkadaşlar, öncelikle yatırım yaparken her hisse, her yatırımcıya neden mantıklı bir seçenek olmayacaktır? Çünkü diyelim ki sizin yatırım yapmaktaki amacınız uzun vadelerde pasif gelir elde etmek veya en kısa zamanda en agresif ve riskli şekilde yüksek getirileri elde etmek. Şimdi arkadaşlar, bu iki ayrı yatırımcı tipinin aynı hisseleri satın alması ikisini de mutlu etmeyecektir. Çünkü uzun vadede yatırım yapmanın amacı para kazanmak olsa da bu parayı nasıl kazanacağınız, hangi sürelerde kazanacağınız ve bu paranın stabil bir şekilde mi yoksa oynaklığı yüksek, yani volatilitesi yüksek bir şekilde mi size para kazandıracağı kendinize sormanız gereken bir sorudur ve insandan insana, yatırımcıdan yatırımcıya da değişmektedir. O yüzden bugün arkadaşlar üç ayrı yatırımcı profiline göre gelin nasıl portföylerimizi şekillendirmemizin daha mantıklı olduğunu ve gerçek hayatta bu üç tane risk profiline göre hangi hisse veya fonların bu dönemde sizin için mantıklı seçimler olabileceği üzerine videomuza başlatalım. Arkadaşlar, ilk olarak eğer siz konservatif veya muhafazakar olarak da tanımlayabileceğimiz, borsada getirilerin çok hızlı bir şekilde artıp düşmesini istemeyen, fiyat oynaklıklarında portföyünde düşüşlerin veya artışların hızlı ve keskin bir şekilde yaşanmasını sevmeyen, uzun vade yatırım yapmayı daha çok seven veya emekliliğe yakın bir yaşta olan, sermayesini korumak isteyen veya kısa vadeli nakit ihtiyacı olan bir yatırımcıysanız arkadaşlar, portföyünüzü kurarken yapmamanız gereken bazı şeyler var. Eğer siz de demin belirttiğim bu sınıfa giriyorsanız ve diyorsanız ki evet ben de risk almayı sevmiyorum, uzun vadede yatırım yapmak istiyorum, fiyat oynaklıklarında stres oluyorum, benim için az ama öz kazandırsın, enflasyonu geride bırakayım ve uzun yıllar boyunca ben para kazanayım, yani kısa vadelerde hemen bir anda zengin olmak benim için değil diyorsanız arkadaşlar, burada yatırım portföyünüzün çoğunluğunu tahviller ve emtiaların oluşturması gerekiyor. Tahvil dediğimiz şeyler arkadaşlar devletlerin borçlanma araçlarıdır. Yani diyelim ki Avrupa Birliği veya Amerika bir tane yol projesi yapıyor. Bu yol projesi için de kasadan para çıkarmamak için insanlardan bir finansman almak için devlet tahvili dediğimiz bu yatırım araçlarını satıyor ve kupon ödemeleri yaparak, yani her ay düzenli olarak size bu yatırım yaptığınız miktarın bir kısmını geri ödüyor. Belli başlı bir süre sonunda da diyelim ki beş yıllık bir tahvil veya on yıllık bir tahvil, bu süre sonucunda da ilk yatırdığınız paranın toplam neyse bedeli onu birebir size geri ödeyerek arkadaşlar para kazanmanızı sağlıyor. Bunun için Eurobondlara bakabilirsiniz Avrupa Birliği bölgesi için veya Amerika'da hazine tahvilleri dediğimiz tahvillere de yatırım yaparak hem riski düşük hem de batma riski neredeyse imkansız olan bir yatırım aracına yatırım yaparak aynı zamanda pasif gelir de sağlayabilirsiniz. Ve bence eğer siz de çok fazla risk almayı sevmiyorsanız portföyünüzün yarısının nakit parada durması yerine tahvillerde durması özellikle enflasyon ve devalüasyon riskinin yüksek olduğu ülkemizde çok mantıklı bir hareket olacaktır.
Bunun dışında portföyünüzün diğer yüzde ellilik kısmına baktığımız zaman kısa vadelerde marketlerde oluşabilecek veya emtialarda oluşabilecek bazı fiyat hareketlerinden veya kısa vadedeki öngöremediğiniz nakit ihtiyaçlarınız için de yüzde yirmilik nakit para tutmak da sizin için mantıklı olacaktır. Bu da portföyümüzün yüzde yetmişini toplamda yapar. Yani yüzde elli tahvil, yüzde yirmi nakit diyebiliriz. Bu arada arkadaşlar yüzde yirmi nakit kısmında da lirada devalüasyon olduğu için de dolar ve euro gibi birazcık da sabit ve değerini de liraya göre daha iyi koruyabilen para birimlerinde tutmanız sizin için daha mantıklı olacaktır. Peki ılımlı bir yatırımcı olsanız bile yüzde otuzluk bir kısımla artık ciddi anlamda bir yatırım yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Çünkü aksi takdirde ne tahviller, ne altın ve gümüş gibi emtialar, ne de nakit olarak tuttuğunuz para uzun vadede borsanın getirilerini geçememektedir arkadaşlar. O yüzden bu kalan yüzde otuzluk kısmı da fon ve hisselerden karışık olarak bir sepet yapmanız sizin için mantıklı olacaktır. Peki hangi fonlar düşük riskli yatırımcılar için mantıklı olur? Arkadaşlar öncelikle eğer risk toleransınız gerçekten çok düşükse tamamen sizin gibi yatırımcılar için belli başlı tasarlanmış yatırım fonları vardır. Bunlardan bir tanesi bütün Amerika'daki hisselerin ortalama endeksini takip eden V T I koduyla alımı satımı yapılabilen Vanguard Total Stock Market E T F'tir. Bir diğeri de tamamen oynaklığı düşük olan hisseleri içinde barındıran bir yatırım fonu olan ve U S M V koduyla alımı satımı yapılabilen iShares Min Vol Factor E T F'tir arkadaşlar. Yani bu portföyümüzün yüzde ellisini tahvillerden ve gümüş ve altın gibi emtialardan kurarsak, geri kalan yüzde yirmilik kısmını euro ve dolar gibi daha stabil para birimlerinden oluşturursak, geri kalan yüzde otuzluk kısmı da arkadaşlar bu bahsettiğim V T I ve U S M V adlı yatırım fonlarına yatırım yaparak hisselerdeki oynaklıklardan tamamen kendinizi koruyarak uzun vadeli getirilerinizi artırabilirsiniz arkadaşlar. Ama diyorsanız ki ben yavaş yavaş yatırımcılıkta tekli hisse senetlerine de yatırım yapmaya başlamak istiyorum. Bu noktada da sizin için geçmişte kendini kanıtlayabilmiş şirketlerin hisseleri daha mantıklı olacaktır. Mesela geleceğin Microsoft'unu bulmak yerine günümüzdeki Microsoft hissesine yatırım yapmak mantıklı olabilir. Veya markete gittiğimizde dünyada herkesin hemen hemen satın aldığı bütün ürünlerin arkasındaki şirket olan Procter and Gamble'ın hissesini satın almak sizin için mantıklı olabilir. Veya dünyanın belki de gelmiş geçmiş en iyi çeşitlendirilmiş gelir kaynaklarına sahip olan bir ilaç ve medikal cihaz firması Johnson and Johnson, eğer risk toleransınız düşük bir yatırımcıysanız sizin için mantıklı bir seçenek olabilir arkadaşlar. Yani özetle risk toleransınız düşük bir yatırımcıysanız arkadaşlar, bu demin bahsettiğim ve kurduğum portföye yatırım yapmanızdaki amaç paranızın değerini enflasyona karşı korumak, uzun vadede enflasyonu yenerek stabil bir şekilde getiri kazanmak ve tabii ki de paranıza kısa bir vadede ihtiyacınız olursa, yani bütün yatırımlarınızı bir anda nakite çevirmek ihtiyacınız olursa bunu yapmak istediğiniz zamanlarda paranızın değer kaybetmeyeceğini bilmektir arkadaşlar. Eğer siz de bu bahsettiğim amaçla yatırım yapıyorsanız demin belirttiğim yatırım portföyü sizin için mantıklı olabilecektir. Ancak siz risk toleransı düşük bir yatırımcıysanız gidip Nvidia'ya, gidip Palantir'e veya Bitcoin gibi kripto paralara yatırım yapmak sizin için hiçbir şekilde mantıklı olmayacaktır. Çünkü yatırım amacınız ve risk profilinizle Seçtiğiniz yatırım aracı uyuşmazsa arkadaşlar yatırımcılıkta mutsuz olmanız kaçınılmazdır. Bu arada arkadaşlar bir sonraki yatırımcı profiline geçmeden önce eğer siz de hangi hisseyi satın alacağınız konusunda pek fazla bir bilgi sahibi değilseniz ve özellikle hangi hissenin değerinin altında işlem görüp görmediği konusunda bir analiz yapma becerisine de sahip değilseniz InvestingPro'nun yapay zeka destekli platformu sayesinde siz de saniyeler içinde kazanan hisseleri bulabilirsiniz arkadaşlar. Eğer InvestingPro'da indirimli bir şekilde aboneliğinizi oluşturmak isterseniz aşağıdaki indirim kodumu kullanabilirsiniz diyelim ve lafı daha fazla uzatmadan videomuza geri dönelim. Şimdi risk toleransınız orta seviyede ise sizin nasıl bir portföye yatırım yapmanızın daha mantıklı olabileceği üzerine konuşalım. Arkadaşlar eğer orta vadeli yani beş ila on yıllık vadelerde bir finansal amacınız varsa, yani bu yeni bir ev almak olabilir veya çocuklarınızın eğitimi için para biriktirmek olabilir veya ailenizi emekli etmek istiyorsanız beş on yıllık süre içerisinde vesaire, bu gibi farklı birazcık daha uzun vadeli hedefleri olan bir yatırımcıysanız amacımız hem sermayemizi enflasyonun çok daha üzerinde büyütmek hem de alım gücümüzü koruyarak aynı zamanda da riske çok fazla girmemektir arkadaşlar. Eğer siz de bu saydığım yatırımcı tipine üyeyseniz portföyünüzün büyük bir çoğunluğunu hisse senetlerinden oluşturmak, yani yüzde ellinin birazcık üzerindeki bir kısmı hisse senetlerinden oluşturmak sizin için mantıklı olacaktır. Çünkü hisse senetleri her ne kadar tekli olarak seçtiğimiz yatırım araçları olsa da hisse senetlerini seçerken uzun vadede kendini yatırımcılarına kanıtlayabilmiş birçok farklı markayı ve bunların hisselerini portföyümüze eklediğimiz zaman bu tekli olarak seçtiğimiz hisse senetlerinin riskini de çok fazla portföyünüze eklememiş oluyorsunuz. Bunun dışında portföyümüzün yüzde elli altmışlık kısmını hisse senetlerinden oluşturuyorsak hangi hisseler bizim için mantıklı olabilir? Mesela Amerika'da Magnificent Seven dediğimiz içinde dünyanın en değerli yedi tane hissesini barındıran bir tane grup var. Buradaki hisselere yatırım yapabilirsiniz. Mesela Apple hissesi olabilir, Amazon'un hissesi olabilir, Microsoft'un hissesi olabilir, Netflix'in, Tesla'nın hisseleri olabilir. Yani bu adlarını çok sık duyduğumuz ama artık yavaş yavaş kendilerini yatırımcılarına kanıtlayabilmiş, oynaklığı da ilk zamanlardaki kadar yüksek olmayan şirketlere yatırım yapmak sizin için mantıklı olabilir. Bu yüzde elli altmışlık kısmın tamamını bu yedi tane hisseye yatırmak yerine aynı zamanda kendini yatırımcılarına kanıtlayabilmiş ve temettü ödemesi yapabilen şirketlere de yatırım yapmak mantıklı olacaktır. Yani ilk bu konservatif ve daha risk almayı sevmeyen yatırımcıların seçmesi gereken yatırımlara risk toleransı orta seviyede olan yatırımcıların da yatırım yapması oldukça mantıklı olabilir. Mesela demin de belirttiğim gibi Procter and Gamble olabilir, Johnson and Johnson olabilir. Benim kendi portföyümde çok sevdiğim hisselerden bir tanesi olan McDonald's, Starbucks, Coca-Cola gibi müşteri tabanı ve marka değeri çok yüksek ve çok değerli şirketlere de yatırım yapmak orta risk toleransı olan yatırımcılar için mantıklı olacaktır. Şimdi yüzde elli ila yüzde altmışlık kısmını portföyümüzün hisselerden oluşturuyorsak geri kalan yüzde kırklık kısmında yüzde otuzunu yatırım fonlarına yatırım yapmak bizim için çok daha mantıklı olacaktır. Peki hangi yatırım fonları orta risk toleransı olan yatırımcılar için mantıklı olacaktır? Arkadaşlar kanalda üzerine defalarca video çektim ama Amerika'daki en değerli beş yüz tane hisseyi içinde bir sepet olarak barındıran Vanguard S and P beş yüz E T F yani V O O adlı E T F İçinde Amerika'nın en değerli firmalarını barındırdığı için uzun vadede hem size çok fazla para kazandıran hem de batma riski yüzde sıfıra yakın olan bir yatırım fonudur arkadaşlar. Çünkü bu endeksin içindeki hisselerden bazıları eğer batarsa ve fiyatları çok düşerse yerine yenileri otomatik olarak ekleneceği için siz daima Amerika'nın en değerli beş yüz aktif firmasına yatırım yapacağınız için de arkadaşlar uzun vadede bu yatırımı geçen tekli hisse senedi portföyü çok fazla bulunmuyor. O yüzden bu geri kalan portföyünüzün yüzde otuzluk kısmını ciddi anlamda sadece buraya bile yatırsanız uzun vadede çok güzel getiriler alabilirsiniz. Bunun dışında V O O'ya ek olarak özellikle pasif gelir almayı seviyorsanız, yani temettü dediğimiz kar paylarını da almak istiyorsanız arkadaşlar V I G koduyla alımı satımı yapılabilen Vanguard'ın bir başka fonu daha var. Bunun adı da Vanguard Dividend Appreciation E T F. Bu yatırım fonunun içinde de arkadaşlar Amerika'da temettülerini yıllardır düzenli olarak arttırabilmiş ve kesintisiz olarak ödeyebilen şirketler içinde bulunuyor. E zaten bu sepete ve V O O'ya yatırım yaptığınız zaman hem risksiz bir şekilde pasif gelirinizi kazanabilirsiniz, hem de uzun vadede Amerika'nın en değerli beş yüz firmasını aktif olarak tutacağınız için de büyüme olarak da çok güzel bir avantaj sağlayabilirsiniz. Şimdi orta düzeyli bir yatırımcıysanız yatırım yapabileceğiniz son o yüzde onluk kısımda arkadaşlar nakit veya emtialardan oluşmalı. Niye? Çünkü emtialara baktığımız zaman uzun vadede altın ve gümüşün performansını, yani böyle bir yirmi yıllık, yirmi beş yıllık, otuz yıllık periyotlara baktığımız zaman S and P beş yüzü geride bırakamadığını görüyoruz. O yüzden de altın ve gümüşün sadece bizim dünya kötüye giderse veya borsalar çökerse bir hedge aracı olarak, yani elimizde büyümenin olmayacağını beklediğimiz günler varsa ve gelecek karamsar görünüyorsa bu gibi günlerde buralara yatırım yapmak mantıklı olacaktır. Ancak uzun vadede dediğim gibi eğer portföyünüzde birazcık oynaklığa göğüs gerebilecek seviyede, orta seviyede bir risk alma toleransınız varsa arkadaşlar emtialara yatırım yapmak yerine portföyünüzün bütün ağırlığını hisselere ve yatırım fonlarına vermek çok daha mantıklı olacaktır. Ancak bu yüzde onluk kısmı da emtialara, yani altın veya gümüşe veya dolar veya euro gibi stabil nakit paraları ayırmakta hem kısa vadede oluşabilecek borsa çöküşlerinde sizin portföyünüzün dengede kalmasını ve nakit olarak tuttuğunuz parada eğer borsada veya emtia marketinde bir çöküş yaşanırsa arkadaşlar ucuza daha fazla varlık satın alabilmenizi sağlayacaktır. Ama dediğim gibi orta risk toleransına sahipseniz ve yaşınız da özellikle kırkın altında bir yatırımcıysanız uzun vadede bu bahsettiğim portföye yatırım yapmak size oldukça para kazandırabilir. Çünkü bu bahsettiğim portföyde hem dengeli bir şekilde büyüme şansı var, hem de pasif gelir kazanma şansı var, hem de yarın öbür gün kötü günler yaşanırsa yine portföyünüzü dengede tutacak veya fiyatlar düştükten sonra da düzenli bir şekilde alım yapabilmenizi sağlayacak ekstra yüzde onlukta bir yastığınız da olacaktır arkadaşlar. Şimdi gelelim Türkiye'de en sık rastladığımız yatırımcı tipine. Nedir bu arkadaşlar? Agresif, yani risk toleransı çok yüksek olan, hemen zengin olmak isteyen, sabaha parasını beşe ona katlayan ve trade yaparak bir gün içinde milyoner olabileceğini düşünen yatırımcı tipine bakalım.
Arkadaşlar, eğer siz de ülkemizdeki çoğu yatırımcı gibi agresif bir yatırımcıysanız ve hemen zengin olmak istiyorsanız, risk toleransınız çok yüksekse, yani paranızı yarın öbür gün hepsini kaybetme riskine girip aynı zamanda ikiye üçe katlama gibi bir hayalle yine riskli yatırımlara yatırım yapmak sizin için mantıklı geliyorsa arkadaşlar, bu portföy sizin için daha mantıklı olacaktır. Şimdi eğer sizin de risk toleransınız oldukça yüksekse ve kısa vadeli olsa uzun vadeli olsa mutlaka risk göze alabiliyorsanız, yarın öbür gün paranız yüzde on yüzde yirmi değer kaybetse bile ne olursa olsun siz panik yapmıyorsanız ve uzun vadede ne olursa olsun yatırımlarınızla para kazanacağınızı kesin gözüyle bakıyorsanız arkadaşlar, burada portföyünüzün yüzde doksanına yakınlık kısmı tekli hisse senetlerinden oluşturmak sizin için daha mantıklı olacaktır. Peki tekli hisse senetleri demişken risk alma seviyesi yüksek insanlar nerelere yatırım yapsa daha mantıklı olur? Arkadaşlar, gelecekte dünyamızı şekillendireceğini öngördüğümüz büyüme hisseleri risk toleransı yüksek olan yatırımcıların portföyüne eklemesi gereken ilk yatırım araçlarıdır. Bunlara örnek olarak mesela Palantir hissesini örnek verebiliriz. Nvidia hissesini örnek verebiliriz. A M D hissesini örnek verebiliriz. Niye? Yapay zekanın artmasıyla çip üreticilerine olan talep daha da artacaktır. Veya Microsoft gibi, Amazon gibi, Netflix gibi, Tesla gibi teknoloji ağırlıklı şirketlerin hisselerine yatırım yapmak mantıklı olabilir. Veya Apple gibi daha fazla teknolojiyle uğraşan şirketlere yatırım yapmak risk alma seviyesi yüksek yatırımcılar için çok daha mantıklı olacaktır. Yüksek risk toleransına sahip olan yatırımcılar bu bahsettiğim hisselere ek olarak aynı zamanda bazı belli başlı yatırım fonlarına da yatırım yaparak sadece gelecekte şu an çok büyümüş olan hisselere değil, henüz küçük konumda olan ama gelecekte dünyamızı değiştirebileceğine inandığımız şirketlerin hisselerine de bir yatırım fonu aracılığıyla yatırım yapabilir arkadaşlar. Bu yatırım fonunun adı da I W M'dir. Yani iShares Russell iki bin E T F'tir. Russell iki bin olarak da saydığımız bu endeks arkadaşlar, Amerikan borsasındaki en küçük piyasa değeri olan iki bin tane hissenin ortalamasını izlemektedir ve genellikle bu Russell iki bin endeksinde de çok fazla oynaklık olmasıyla bilinmesinin yanı sıra eğer gelecekte Russell iki bindeki firmalar hızlı bir şekilde değer katmaya başlarsa ve özellikle yapay zekanın gelişmesiyle de hızlı bir şekilde değerlerini arttırarak sizin yatırım portföyünüze güzel bir artış sağlayabilir arkadaşlar. Ama demin de belirttiğim gibi V O O'ya kıyasla veya V T I gibi çok daha geniş endeks fonlarının performansına kıyasla I W M endeksi, yani bu Russell iki bini izleyen endeks birazcık daha oynaktır ve değeri de diğerlerine oranla çok daha uzun vadede kesin olarak kazandırır diyebileceğimiz bir yatırım da değildir arkadaşlar. Şimdi hisse senetleri ve fonlara yüksek risk toleransı olan yatırımcılar yüzde doksanlık bir para bölümünü yatırdıktan sonra kalan yüzde ona neyle kullanabilir? Gelin bunun üzerine konuşalım. Arkadaşlar, ben kişisel olarak kripto paralara yatırım yapmıyorum. Kanalda da bunun üzerine birçok farklı video çektim ama eğer siz gerçekten çok uzun vade performansına güveniyorsanız Bitcoin ve Ethereum gibi birazcık daha bu stabil kripto paralara yatırım yapmak ve bunun yanında Euro, dolar gibi nakit para tutmak da sizin için mantıklı olacaktır. Niye arkadaşlar? Çünkü eğer Bitcoin önümüzdeki altı aylık veya bir yıllık dönemde değerini kaybetse bile gelecekte gerçekten yatırımcıların sunduğu bir, bu iddia gerçekleşirse ve herkes Bitcoin alıp satarak artık ticaret gerçekleştirmeye başlarsa, devletlerin paraları ortadan kalkarsa veya Ethereum dünya üzerindeki birçok farklı projeyi desteklerse ve yaygınlığını daha da arttırırsa arkadaşlar, Bitcoin ve Ethereum bu iki tane büyük kripto para birimine portföyünüzün yüzde onunu ayırmak sizin için mantıklı bir seçenek olabilir. Çünkü vadeniz sadece iki üç aylık bir süre değil de gerçekten beş on yıllık sürelerse ve fiyat oynakları sizi de çok fazla rahatsız etmiyorsa kripto paralara yatırım yapmak sizin için mantıklı olabilir arkadaşlar diyelim ve bu videomuzun da sonuna gelelim. Arkadaşlar umarım kişisel olarak her yatırımın her yatırımcı için ne kadar farklı olabileceğini ve borsada para kazanmanın hepimiz için bir tane yolu olmadığını bu video size göstermiştir. Eğer siz de bu videoda belirttiğim üç ayrı yatırımcı tipinden biriyseniz ve sahip olduğunuz yatırım portföyü yatırımcı profilinize ve risk toleransınıza uymuyorsa arkadaşlar lütfen bunların ikisini dengeleyin. Çünkü eğer gerçekten çok fazla risk alamayacaksanız çok yüksek riskli yatırım varlıklarına yatırım yapmak çok fazla mantıklı değildir arkadaşlar. Çünkü eğer siz paranızı yarın öbür gün hepsini kaybetmekten çok korkuyorsanız gidip bununla kripto paralara yatırım yaptığınız zaman bunda mutsuz olmanız kaçınılmaz olacaktır. Veya bunun tam tersi, siz risk toleransı yüksek bir yatırımcıysanız gidip bütün portföyünüze tahvil almak da sizi bir o kadar mutsuz edecektir arkadaşlar. O yüzden yatırımda risk ve getiriyi doğru bir şekilde öğrenin ve risk toleransınız neyse portföyünüzü de ona göre kurun arkadaşlar diyelim. Ve bir sonraki videoda tekrar görüşmek üzere. Bu videomuzu bitirelim arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Eğer Yeni Para'da bunun gibi videoların devamını istiyorsanız lütfen videoları beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Bunun dışında benden kariyer koçluğu veya yatırım danışmanlığı almak isterseniz de aşağıdaki e-posta adresinden benimle iletişime geçebilirsiniz. Yeni Para'da bir başka videoda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, yatırım yapın.